Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Evet, hastalığımız devam ediyor ama ben sizi düşünmeye, gayret etmeye devam ediyorum. Değerli dostlar, sizler için Fonksiyon Special adında bir seri çıkarmak istedim. Buradaki amacım e, isim yapmış ya da yapmamış ya da yapmak isteyen birçok yayın evinin içerisine serpiştirilmiş bazı soru kalıpları var fonksiyonlarda. Bunları bilmek, bunları gördüğümüz zaman hissetmek bazen integral sorusunda bize yardımcı olabiliyor. Başka sorularda da tabii başka konuların içerisinde de serpiştirilebilir. Bu videoyu eminim çok beğeneceksiniz. Çünkü bu tarz kalıpların hepsinin bir arada verildiği başka bir video olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi kendimize has tarzımızla karşınıza çıkmak istemiştik. Umarım bu inandığımız yolda güzel işler başarıyoruzdur. Hemen fonksiyon special serimizin ilk sorusuna geçelim. Şimdi değerli dostlar, burada dikkat etmemiz gereken fx eşittir x kare bölü bir artı x kare vermiş. Bizden ne istiyor? Önceki bazı videolarımda bahsetmiştim. Sayıların şifresi diye. Bakın arkadaşlar, burada x yerine iki bin beş, iki bin dört, bir bölü iki bin beş ya da bir bölü iki bin dört yazmanızı istemiyor soru tabii ki. Burada verilenlerin arasında bir şifreleme var. Nedir o şifreleme? Bakın iki bin beş ve bir bölü iki bin beş. Bunlar birbirinin neyi? Tersi. Aynı şekilde iki bin dört ve bir bölü iki bin dört. Bunlar da birbirinin çarpma işlemine göre tersi. Hmm, o yüzden ben buradan yola çıkarak şunu bir bulayım bakayım. Fx artı f bir bölü x ne demektir? Bakın iki bin beş x ise bir bölü iki bin beş bir bölü x'tir. Arkadaşlar fx'i vermiş zaten. Fx yerine x kare bölü bir artı x kare artı f bir bölü x'i bulacağım. X gördüğüm yere bir bölü x yazıyorum. bir bölü x kare bölü bir artı bir bölü x kare. Şimdi burada bir payda işlemi olayımız var. X kare artı bir bölü x kare geliyor buradan. Bakın arkadaşlar, burada da bir bölü x kare var. Şurada yapayım sizin için. bir bölü x kare çarpı x kare bölü bir artı x kare. Bakın x kareler gitti. Ne kaldı değerli dostlar? bir bölü bir artı x kare. O zaman devam ediyorum. Fx artı f bir bölü x eşittir. Değerli canlarım, Burası zaten belli. X kare bölü bir artı x kare. Burayı ne buldum ben? Bunu da getiriyorum. Buraya yazıyorum. bir bölü bir artı x kare. Paydalar eşitse üstler yani pay kısımlar toplanır demiştik. Bakın canlarım, fx ile f bir bölü x'in toplamı kaç oluyormuş? bir oluyormuş. O yüzden bu bir kalıp. Buraya otuz yaz, bir bölü otuz olur. beş yaz, bir bölü beş olur. Yani f iki bin beş artı f bir bölü iki bin beşin toplamı kaçmış arkadaşlar? bir. F iki bin dört ile f bir bölü iki bin dördün toplamı kaç? Bu da bir. O zaman bu ikisi bir. Bu ikisi de biri veriyorsa toplamlarımız kaç oluyor değerli dostlar? iki oluyor. Böylelikle fonksiyon special serimizin ilk sorusunu tamamlamış olduk değerli canlarım. Umarım not almışsınızdır. Şimdi gelelim ikinci kalıp sorumuza. Evet canlarım, geldik sıradaki soruya. Fx eşittir dört üzeri x bölü dört üzeri x artı iki verilmiş. F bir bölü beş artı F iki bölü beş artı F üç bölü beş artı F dört bölü beş isteniliyor. Tabii ki x yerine bunları yazmayacağım değerli canlar. Yine sayıların şifresinden bir şeyler çıkarmaya çalışacağım. Bakalım parantez içlerine. bir bölü beş ve dört bölü beş. Bakın bir bölü beş artı dört bölü beş kaç ediyor? bir. Bakın buraya iki bölü beş ile üç bölü beşin toplamına iki bölü beş artı üç bölü beş bu da bir ediyor. Hmm, demek ki burada parantez içinde verilen iki tane sayının toplamı bir. O zaman şöyle bir şey düşünüyorum. F x artı f bir eksi x. Bakalım bu bize neyi verecek? Neden böyle düşündüm? Arkadaşlar bakın, x ile bir bölü x'in toplamı kaç oluyor? bir oluyor. Sayıların toplamı bir olduğu için böyle bir kalıp üzerinden gideceğim. Peki gidelim. Fx zaten belliydi. dört üzeri x bölü dört üzeri x artı iki artı f bir eksi x. X yerine bir eksi x yazıyorum. dört üzeri bir eksi x bölü dört üzeri bir eksi x artı iki değerli dostlar. Şimdi sizin için şu kısmı burada daha detaylı çözeceğim. dört üzeri bir eksi x ne demektir? dört üzeri bir bölü dört üzeri x bölü aynı şekilde dört üzeri bir bölü dört üzeri x artı iki. Değerli canlarım, yukarısı pay kısmımız direkt kalsın. Burada payda eşitlerseniz dört üzeri x ile çarpmanız gerekiyor. dört artı iki çarpı dört üzeri x bölü dört üzeri x. Bakın canlarım, Şu paydalar birbirini ne yaptı? Götürdü. Ters çevir çarptığınız zaman götürdüğünü göreceksiniz. Ne kaldı? Yukarıda dört bölü dört artı iki çarpı dört üzeri x. Aşağısı ne parantezine alınır canlarım? iki parantezinde. dört bölü iki parantezinde iki artı dört üzeri x. Yukarıdaki dört ile aşağıdaki iki sadeleşir. Yani en son iki bölü iki artı dört üzeri x bulurum. Şu ifadeyi canlarım. Bakın gösterdim. Devam ediyorum şimdi sorumuza. Tekrar kırmızıya geçelim. Burası zaten belli. dört üzeri x bölü dört üzeri x artı iki. Burayı ne bulmuştuk? Burayı da iki bölü iki artı dört üzeri x bulmuştum. Bakın paydalar eşit. dört üzeri x artı iki. Pay kısımlar toplandığı zaman dört üzeri x artı iki geldi. Aa, pay ile payda aynı. Demek ki toplamları kaç oluyor arkadaşlar? bir. Demek ki bir kalıbımız daha oldu arkadaşlar. Fx artı f bir eksi x neymiş değerli canlarım? birmiş. O zaman soru yine çok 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 basit bir hale geldi. F bir bölü beş ile F bir bölü beş ile F dört bölü beşin toplamı bir. Aynı şekilde F iki bölü beş ile F üç bölü beşin toplamı da bir. Bununla bu bir. Bununla bu da bir. O zaman cevabımız yine kaç oldu değerli canlar? iki oldu. Bu da önemli bir kalıp. Bu da bazı zor sorularda karşınıza gelebilir. Umarım fonksiyonumuzu ve kalıbımızı anlamışsınızdır. Ezberlemek yok arkadaşlar. Lütfen ama lütfen not alın. Bir sonraki special sorumuza geçelim. Evet canlarım, geldik üçüncü special fonksiyon sorumuza. Bu da bir kalıp arkadaşlar. Aslında biz bunu üslü sayılarda da e, kullanıyoruz. Üslü sayılarda da konunun sonlarına doğru bazı soru tarzlarında bu kalıp var değerli dostlar. Burada da dikkat edeceğimiz şeyler nerede gizli? Soruda verilenlerin, hatta istenilenlerin içerisinde. Ne istiyor arkadaşlar? Şimdi fx eşittir bir bölü m üzeri x artı bir. Demek ki bu m'in bir önemi yok arkadaşlar. M yedi olur, beş olur, dokuz olur, üç olur. M bir sayı olacak. Karşınıza öyle gelebilir. Ve bu kalıptan sonra bununla alakalı bir integral sorusu çözeceğim. Bakalım bu kalıplar ne işimize yarayacak göreceğiz. Şimdi arkadaşlar sorumuza dönelim.
Kırmızımıza geçelim. F bin dokuz yüz beş artı F bin dokuz yüz yirmi üç artı F eksi bin dokuz yüz yirmi üç artı F eksi bin dokuz yüz beş. Yine bakalım. Verilenler bin dokuz yüz beş ve eksi bin dokuz yüz beş. bin dokuz yüz yirmi üç eksi bin dokuz yüz yirmi üç. Hmm. Az öncekileri bir hatırlayalım. Az önce neler kullandık? Fx artı f bir bölü x bir geldi. Fx artı f bir eksi x bir geldi. Bu special'ımızda da değerli canlar şunu bir göreceğiz. Fx artı f eksi x. Bakalım bu neyi veriyor bize? Hocam neden bu aklıma gelecek? Çünkü bakın bin dokuz yüz beş eksi bin dokuz yüz beş, bin dokuz yüz yirmi üç eksi bin dokuz yüz yirmi üç. O yüzden fx artı f eksi x'in neye eşit olduğunu görmem lazım. Fx'i biliyorum zaten. bir bölü m üzeri x artı bir artı f eksi x bir bölü m üzeri eksi x artı bir. Arkadaşlar aslında bu bir kalıptı. Bunun cevabı direkt birdi. Üslü sayılarda bundan çok bahsetmiştik. Ama nereden geldiğini gösterelim biz. Ezber olmasın. Şunu şurada detaylı bir şekilde çözeyim. bir bölü m üzeri eksi x gördüğüm yere bir bölü m üzeri x yazıyorum değerli canlar. Artı bir. bir bölü şurada payda işlemi yaparsak bir artı m üzeri x bölü m üzeri x gelir. Ters çevirip düzenlersem de m üzeri x bölü bir artı m üzeri x'i bulurum. E getirelim tekrar buraya. Şuraya yazalım. Sol tarafta ne vardı? Yani fx'imiz bir bölü m üzeri x artı bir. Artı burayı ne bulduk? M üzeri x bölü bir artı m üzeri x. Hmm, bakın paydalar yine eşit. Üstler yani pay kısımlar toplanır. bir artı m üzeri x bölü bir artı m üzeri x ve bu da bize neyi getirecek değerli dostlar? biri. Demek ki bir kalıbımız daha oldu. Bir sayının görüntüsü yani x'in görüntüsü fx ile onun eksilisinin görüntüsünün toplamı kaç oluyormuş arkadaşlar? bir oluyormuş. Yani f yedi artı f eksi yedi kaçtır? birdir. Sorumuz bize neyi vermişti peki? Soru bizden f bin dokuz yüz beş artı f eksi bin dokuz yüz beş artı f bin dokuz yüz yirmi üç artı f eksi bin dokuz yüz yirmi üç. Değerli dostlar bakın yukarıdaki kalıbımızı unutmayalım. Bu ikisi bir.
Bu ikisi de bir oluyor ve cevabımız yine ne oluyor arkadaşlar? iki oluyor. Tabii ki ben bunu birkaç tane daha sayı ekleyerek cevabı üç de, işte burada otuz tane bu şekilde sayı varsa ikili ikili toplamları bir deyip cevabı on beşte e, bulabilirdim. Ama ben burada amacım sorularda verilen sayılara göre sizin o kalıpları kendinizin çıkarması. Umarım faydalı olmuştur. Bu kalıpların hepsini bir arada veren eminim başka bir video göremeyeceksiniz, görmemişsinizdir. Ben öyle düşünüyorum. Ve şimdi bu kalıbın bize bir integral sorusunda ne kadar yardımcı olacağını birlikte görelim arkadaşlar.